Evet, değerli başkanım, sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2023 hem performans hem bütçesi Eyüp Sultanımıza, İstanbul'a ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Yakın zamanda Bartın'daki maden faciasında vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Kazazedelere de bir an önce sıhhat, afiyet temenni ediyorum. Yakınlarına da ciddi bir başsağlığı diliyorum. Allah böyle bir afeti bir daha kimseye yaşatmasın diyorum. Zor bir süreçten geçtik geldik desek şimdi onlar unutuldu, bitti artık. Artık önümüze bakacağız. Biz de bu sürecin tamamını bölgemizde vatandaşlarımıza neler yapabiliriz, neler yapamayızla beraber götürmeye çalıştık. Sizlere bundan çoğunu zaten yakinen görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ama şunun adını doğru koymak lazım. Sahiden söylüyorum, biz bu yaptıklarımızı, sen seri olarak projeyi yaptıklarımızın hepsi bu şehirlerde kalacak. Yapamadıklarımız da yapamadı diye kalacak. İşte bunu basın mensuplarına özellikle söylüyorum. Yapılanlarla yapılmayanları doğru ayırt edip doğru paylaşmak lazım. Yanlış yapılanlar da yapanın yanına kâr kalmaması lazım siyaseten. Bu da yanlış yapılmıştır denmesi lazım. Aksi takdirde her yığılan sorun en sondakinin üstüne kalmaya başlıyor. Bu iyi bir şey değil. Bu her zaman için evde de böyledir, işlerinizde de böyledir ve devam eder gider. Bu iş neyle övüneceksiniz? Önde tesisin olacak ki ondan sonra kültürde, sporda, sanatta bir şeyler yapıyor olman lazım. Kiralık binalarla bu hizmetler verilemezdi. O bağlamdan yola çıkarak biz de ne yaptık? Kiralama işinden kısmen vazgeçip bunların mülkiyet edilmesi konusuna kadar gittik. Yeşilpınar'daki binanın kirası geldiğimde 45 bin liraydı. Çok yüksek bir bedeldi. Böyle olmaz, burada bir yer bulalım. Buldu arkadaşlar, hemen başladık. İşte kreş kiralayalım dedik. Kreş kiralamayla kreş olur mu? Oraya bir sürü yatırım yapacağız. Yer bulalım, azıcık geç olsun. Bulduk, yaptık. İnşallah yeni bir yer daha bulduğumuzda onun da ikinci kreşi de Eyüpsultan bölgesinde inşallah hizmete açmaya devam edeceğiz. Yeşilpınar'dan Karadolabı'na, Topçularından Akşemsettin'e, Çırçır'ından Kemerburgaz'ına, Göktürk'ünden Nişanca Mahallesi'ne kadar her bir mahalleye kültürel tesisler, sportif tesisler, yerimiz olduğu sürece, imkanımız varsa bunların hepsini hayata geçirmeye gayret ettik. Ve bu süreçte de Eyüpsultan toprak olarak büyük bir yapıya sahip. 224 kilometre karelik bir alanda hizmet veriyor. O yüzden Katı atık depolama tesisini daha modernize edip ve geri dönüşümle ilgili 4 milyon 200 bin ton çöpü geri milli ekonomiye tekrar kazandırma ile ilgili ciddi bir çalışma İstanbul'da 4 tane kurum belediyede var bu çalışma. Ve permakültür tesisiyle beraber Tarım 4.0'ı niye hayata geçirdik? Bizim köylerimiz vardı. Bunları bölgemizde yapmamız gerekiyordu. Çünkü herkese nasip olmaz. 7 tane köy var. Tarım var, hayvancılık var. Bunlarla ilgili bizim mutlaka bir şeyler yapıyor olmamız lazımdı. Bunu da kademeli olarak hayata geçirmeye gayret ettik. Sizler de kenarından yavaş yavaş bunları ziyaret edip özellikle Tarım 4.0'daki eğitimlerden yararlanmanızı tavsiye ederim. Geçen sadece sertifika vermeye gittim. Derse erken girdim. Bir yarım saat dinleyeyim dedim. Sonra bütün konuşmalarımda kullanmaya başladım kendiliğinden. Orada aldığım dersle not bile almamışım. Aklımda kalanları konuşmaya başladım. Yani ciddi bir şekilde hafızada yer etmeye başlamış. O yüzden tarım şehirde, büyük şehirlerde tarım nasıl yapılabiliyor, betonun içinde tarım nasıl olabiliyorla ilgili o mini bilgiler bize ileride çok daha faydalı olacağına inanıyorum. Ha, bizim uygulamamız Tarım 4.0'da uygulamasını yapıyor, Serada onun karşılığını görüyor. Permakültürde başka bir şeyini görecek gelecek zaman diliminde. Ama İstanbul'un ortasında büyük yapılaşmaların içinde bunlar hayata geçmiş oluyor. Bu sene 6 ton sebze üretmişiz. Bunları epey bir kısmını sosyal marketimize paylaşmışız. Şimdi bir tavuk çiftliği kuracağız. Yumurta üreteceğiz. İmkanımız varsa sayısını artıracağız. Gerekirse vatandaşlarımızla oturup buna teşvik edeceğiz. Kendileri de bu işe yatırım yapsınlar diye. Sağlıkla ilgili poliklinik hizmetinden evde bakımına, hasta nakil aracından evde fizik tedaviye, engelli rehabilitasyon merkezlerine hasta taşımaya kadar yaklaşık 50 bin vatandaşımıza dokunmaya gayret ediyoruz. Bunların hepsi sizlerin verdiği bütçeyle oluyor değerli arkadaşlar. Bir kere bunun adını doğru koymamız lazım. Burada kararlarımızı alıyoruz, yazıyoruz, hayata neyi uygulayalım, neyi uygulayamalım diye. Şimdi biraz önce <laughs> zor birkaç tane öneride bulundun ama şunu da söyleyeyim. %61'lerdeyiz. 2022'nin ilk 6 ayında hedefimizi %61'lere getirmişiz. Yani önde, birazcık daha önde gidiyor. 2023'e göre bakarsak personel giderimiz %24. 2022 bütçesinin gerçekleşmesine göre bakarsak da %24.
Yani bunun şeyini biraz sonra bütçe gelince orada yine göstereceğim. Ama Eyüp Sultan'ın sorunları bir tane değil ki. Yani bunları sosyal, kültürel işler yapacağız ama planlama çalışmaları ile ilgili de bir şeyler yapmamız lazımdı. O bağlamda 14 noktada işlem yapmışız. Yine burada 44 saçak parseli tek bir proje olarak söylüyorum Mürsel. Nişancı'nın tapu meselesi, garaj üstünün kentsel dönüşüm meselesi, Rami Havuzbaşı'nın planı, Eyüpsultan blokları Düğmeciler Mahallesi'nin planı, İslam Bey kentsel dönüşüm, saçak parseller, pirinççi planları ve Kemerburgaz 18, Ağaçlı, Odayeri, Davutpaşa, Cendere, Eyüp Merkez Koruma Amaçlı İmar Planı ve Topçular planı olmak üzere 14 noktada işlemlerimizi yapmışız. Binliklerimizi yapmışız. 5 binliklere tavsiye kararı olarak da hazırlıklarını yapıp ilgili kurumlara, ilgili müesseselere, anıtlarla ilgili olan anıtlara, büyükşehirle ilgili olan büyükşehire gönderilmiş. Bir kısmı onandı geldi. Mesela Rami Havuzbaşı onandı geldi. Nişanca geldi. Garajüstü bakanlıkla ve vatandaşlarla görüşmeler başladı. Eyüpsultan bloklarının planları onandı biliyorsunuz. Vatandaşımız artık kendi dönüşümünü kendi yapabilecek bir pozisyonda. Ama benim maliyetlerden kaynaklı olarak yapamayabilir, başlayamayabilir ama bizim yapabileceklerimizi biz yaptık ve teslim ettik. Yakın zamanda hafta plan çalışmaları bittiğinde Kemer'de tam tekmil bir şekilde hazır hale gelecek. Büyükşehir'le görüşmeler devam ediyor. Ağaçlı Oda Yeri, Cendere, Davutpaşa bölgeleriyle ilgili de meseleleri buradan biliyorsunuz geçen haftalardaki, aylardaki meclislerimizde geçtiler ve bu süreçte yine birkaç bölgenin daha planı gelecek ve onlarla beraber bölgede artık geldiğimiz zaman şunu söylemiştik. Bir daha plan yok efendim. Onun için bir şey diyemiyoruz demeyeceğiz. Plan yapma vatandaşın işi değil ki. Belediyenin işi haliyle bununla ilgili doğru veya yanlış, eğri veya doğru bir şekilde bir en kötü plan plansız bir şehri yapılandırmaktan daha iyidir. Haliyle bu kadar uzmanlar var, artık teknoloji ilerledi, en kötü plan da çıkmaz. Burada bir sürü insanlar bunlarla ilgili de inceliyorlar, yapıyorlar. Ve de bu yavaş yavaş bir dahaki dönemlerde inşallah bunlar konuşulmayacak. Şehir nereye gidiyor, nüfusu nereye gidecek onlara bakacağız. 380 bin civarında nüfusumuz vardı. 417 bin nüfusumuz var. 417 bin nüfusa göre bu yıl 2 yıl sonraki 2024-2025 eğitim döneminde ilkokullara şu anda 5 bin civarında kayıt oluyor. 4 binde mezun veriyoruz. Her yıl zaten 1000 açığımız var. 6600 çocuk en az ilkokul 1'e kayıt yaptıracak.
Yani bu aslında 50 tane derslik demektir. O yüzden arkadan da yaşlı nüfus diyorsunuz ama yaşlı nüfus da değil, ortalama nüfus daha da genç ve orta nüfus Eyüpsultan'da daha da büyük bir nüfus haline gelecek zaman diliminde. O yüzden gençlerle ilgili yatırımları, çocuklarla ilgili yatırımları sayısını artırmamız lazım. Bunların en önemlisi de anaokulları meselesi. 300 tane özel yerel kamu okul var şehrimizde. Bunun 65 tanesi anaokulu özelde. 40 civarında da normal özel okul var. 115 tane kamunun okulu var. Anaokulu sayısını şu anda 10 tane yatırım programına koydurduk. Şu anda şehrimizde 9 tane noktada birisi bizim tarafımızdan yapılmak üzere, 8'i Milli Eğitim Bakanlığı Valiliğim üzerinden 9 okul inşaatı başlamış durumda. 2 tanesi başlayıp yarım kaldı. Bir Haydar Akçelik ve Yunus Emre. İkisi de biraz önce Ali Haydar Bey'in bahsettiği fiyat artışlarından dolayı ihale iptal hakkını kullandı o ilgili müteahhitler. Tekrar ihaleye çıkıyor. Onlar da yeniden ihale yapıldığında 9 okulumuz, Nişancı Ortaokulu uzun yıllardan beri bekliyordu. Şehit öğretmenler şimdi yakın zamanda temelini atacağız inşallah. Şu anda müteahhit yer teslimini aldı, etrafını çeviriyor. 3 şehitler yine ilk ortaokul, yine onlar da yine yatırımlarını, yer teslimlerini aldılar. Onlar da hayata geçecek hemen yakın zamanda. Refan Tümer bölgesinin okulları, 3 okul, Milli Emlak, Vakıflar, Büyükşehir mülkiyetleri vardı. Bunlar da çözüldü. İnşallah yakın zamanda projesi çiziliyor. Onlar da ihaleye çıkacaklar. Bu şehit öğretmenler ve 3 şehitlerin, şehit öğretmenler 90 derslik, 3 şehitler de 2 okul 45-45-90 derslik. 3 şehitler de 36 derslik, yine ilk orta. Bunların işlem hacmi 1,5 yıl inşaat süresi. İnşallah daha da erken aldırılması konusunda biz de elimizden gelen gayreti göstererek gelecek yılın sömestrisine bu okulların yetişmesine gayret edeceğiz. Bunların hepsini bu şehrin imkanlarıyla, ülkemizin, hükümetimizin bize yaptığı destekle ve bizim bulacağımız kaynaklarla olabildiğini hepiniz biliyorsunuz. Yani bütçeyi, bir gel bakayım bütçeye. Bütçe ne varsa onu yaparsınız arkadaşlar. Ve ben bu kadar yaptım deyip eve hangi sebzeler, yemekler, malzemeler geldiyse evin hanımı ondan yemek yapar. Biz de bu şehirden ne bulabilirsek onu belediyemize getireceğiz. Oradan da vatandaşımızın hizmetine sunacak eserler ortaya koymamız lazım. Benim bütçem az, ben bu kadarla iktifa ederim derseniz de herkes dönemini geçirmiş olur. Onun için biz de bu bölgenin daha çok işe ihtiyacı var, daha çok hizmete ihtiyacı var.
Diyerek bunun üzerinden yola çıktık. Evet, devam et. Bir tablo göstereceğim. Ondan sonra devam et. O zaman ne olduğunu anlamış olacaksınız. Heh. Evet. Yani demin atladın 2022'yi. Şimdiye kadar açıktı. 2022'yi atlayıp 2023'e geçti de açık verir dediniz. Yani öyle değil. Ben başka şeylere ilgilenmiyorum. Kendi dönemimizin itibariyle açıkları kapatarak artı veren bütçeler dönemine geçmeye gayret ediyoruz. İnşallah dönemimizde hem eserlerimizi bırakacağız hem eserlerimizle ilgili de kimseye borç bırakmamaya gayret edeceğiz. Sata sata nereye kadar gidecek? Ben yine Eyüpsultan Belediyesi'nin mülkünü artırmaya devam ediyorum bu süreçte. Öyle tek elimizdeki bu imkanlarla değil, bundan sonraki olacak olanlarla da kalanların da şehre, kurumumuza, belediyemize nasıl bir fayda sağlar diye o tür görüşmeler de pazarlıklarımızda yine devam ediyor. Öyle değil. Bundan sonraki süreç başka türlü olacaktır. Bu seneki gerçekleşme oranımız 2022. Tahmin ettiğimiz o Nisan ayındaki faaliyet raporlarında konuşuruz ama %90 civarında olacak inşallah. 2023'ü de tasavvur ettiğimiz, biz biraz daha aşağıda tutmaya çalıştık ama onun için çok fazla bu kadar sıkıştırabildik. O yüzden 2,5 milyon olarak, 2 milyar 500 milyon olarak bütçemizi yapmaya gayret ettik. Nüfus oranlamasına bakarsanız işte Eyüp Sultan'ın ilçeler arasındaki nüfusu 20'lerde, nüfus olarak 20'lerde ama bütçe olarak da işte ilk 5'te 6'da sizlere hizmet vermeye devam edecek. Bundan sonraki süreçte de önümüzdeki yaşlılar madem diyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Yaşlı bakım merkezi, gündüz bakım merkezi için yer arayışımız belli bir noktaya geldi. İnşallah onu hizmete sunmakla ilgili çalışmamız devam ediyor. Ucuz konut işi bizi aşar ama hükümetimiz başladı. Ama bu ucuz konut meselesini TOKİ yapabilir, Kiptaş yapabilir. Yani onlarla ilgili olabilir. Bizim de ortak olabiliriz. Ama üniversiteler şehri dediğiniz doğrudur. Bu şehir artık Haliç Havzası, Kadir Has'tan, Bilgi Evi'nden, Bilgi Üniversitesi'nden, Haliç Üniversitesi'nden ve Ticaret Üniversitesi'nden içinize katarsanız büyük bir eğitim havzası oldu. O yüzden yakın zamanda kamuoyuyla da paylaşacağım inşallah 300-400 kişilik bir yurt şehrimize, ilçemize kazandıracağız inşallah. Yakın zamandaki bir dönüşümün içine yurt olarak sokacağız. Oradan da bölgemize ciddi bir hizmet vermiş olacak. Araç kiraları konusunda araç kiralarından yavaş yavaş kurtulmaya çalışıyoruz. İş makinalarını kendi mülkü edinme konusunda şu anda 4 tane iş makinasını, loader, eskavatör, grader görüşmeleri yapıldı. Devlet, DMO'dan bir kısmı, bir kısmı da ihale yoluyla. Yine temizlik araçları dönemi bittiğinde epey bir kısmı belediye mülkü olacak. Yine binek araçlar almak çok karlı değil ama kamyonlar meselesi. Şu ana kadar biz 43 tane aracımızı kendi belediye mülkü yaptık. Otobüs ve kamyon. 4 tane de iş makinesi şimdi eklendi üstüne. Bunlar biliyorsun 20 yıl, 30 yıl hizmet veren iş makineleri. Çok üst düzey. Onları da üzerine eklerse 45-46 tane kiralamadan bu iş makineleri özellikle kendi kirasıyla 2-3 yılda kendini amorti edebilecek yapıda bir şey. Zaten belediyelerin de iş makineleri kendinin olmalıdır. En babaları kendinin olmalıdır ki belediyecilik demek, iş makinesi demek, dozer demek, kamyon demek, grader demek. Öyle değil mi Muhammed? Bununla övüneceğiz. Nasıl ki asker silahıyla övünüyor, elindeki tesisatla övünüyor. Belediyelerin de silahı bu tür enstrümanlardır. Biz de bunları belediyenin kendi mülkü yapma konusunda ciddi bir şekilde devam ediyoruz. Yakın zamanda yine bir dahaki ayki meclise gelecek inşallah. Yine lise son öğrencilerine eğitim desteğiyle ilgili burs yardımımızda yine sizlerden alacağımız yetkiyle sonra gençlerimize duyuracağız inşallah onu da. O da ayrı bir dönem olacak. Göktürk çevre yolu bağlantısı ile ilgili işlemler bitti. Ormanla, Bayrampaşa Belediyesi ile işte onlarla da görüşmelerimiz bitti. Ve şimdi inşallah yakın zamanda o yolu belediye ek binasının olduğu Shell'in önünden olan yolu Bahçeşehir Üniversitesi kavşağı olan yere götürme ile ilgili işlemler, resmi işlemler bitti. Şimdi artık inşaat inşa işlere gelecek, yapılacak. Nişancı Amcazade Parkı'na şimdi Anıtlar Kurulu'ndan bir ön izin aldık kısmi olarak da orayı mahallenin halkının sunumuna hazır hale getirmek için çalışmalar başladı. Oraya küçük bir şantiye kuracağız şimdi. Yine Çobançeşme Çocuk Köyü ile ilgili prosedürler çok uzadığı için işlemler kaldı ama şu anda yoğun bir şekilde işlemlere başladık. Devam ediyor. Sultan Center'ı yıktık. Yerine yapacağımız projeyi epey bir yol aldı proje ama önümüzdeki yılın içinde o başlanır. Bu da bizim en önemli işlerimizden bir tanesiydi. İnşallah daha büyük imkanlarımız olsa Eyüp Stadı'yla beraber entegre ederek orada başka bir şeyler yapmak lazım. Ama Eyüpspor'un kullandığı Eyüp Stadı da 2500 kişilik değil, en az 8-9 bin kişilik bir tribünlerle beraber yeniden hizmet verebileceği, altında otoparkının olduğu bir yapıyla ilgili de bir proje çalışmamız var. İnşallah o da yakın zamanda, yakın gelecekte Eyüp Sultanların hizmetine sunulmaya devam edecek.
Barınakla ilgili Tarım Bakanlığı ile ortak projemiz devam ediyor. Hayata geçireceğiz. Ve Alibeyköy Kütüphanesi herhalde bu ayın sonunda mı bitiyor? Ne zaman bitiyor? Alibeyköy Kütüphanesi. Yılbaşına doğru Alibeyköy Kütüphanesi ve sosyal tesisi inşallah hizmete girecek. Yakın yanındaki kapalı pazar yeri de herhalde o da yine yıl sonunda hizmete girecek. İnşallah onun adını da Fettah Kahraman koyacağız inşallah. Orada da ciddi bir emeği olan bir belediye başkanımızdı. İnşallah o da bittiğinde sizlerle paylaşırız. Oradan da bunu yaparız inşallah. Böyle dönemimizin tamamında değerli arkadaşlar herkese dokunmaya, herkese hizmet vermeye gayret ediyoruz. Bu arada Güzeltepe Kültür Evi ve Cem Evi meselesi de son aşamaya geldi. Küçük bir parselle ilgili bir yazışma, çalışma yapılmıştı. Gitti geldi, bir bölünmesi lazımdı. Aile Sağlığı Merkezi de oturtturduk oraya. İkisi bir arada olacağı için iki ayrı parsel. O da yakın zamanda ihale aşamasına gelecek ve o da orada başlayacak. Evet, sorulan sorulardan atladığım, unuttuğum var mı? Var mı Ali Haydar Bey? Evet. Şimdi esmeklerde, özellikle ben esmeklere sadece kuru kuruya kurs vermeden ziyade onların emeklerini pazarda buluşturma gibi bir çalışmamız vardı. 9000 civarında hanımefendi, ağırlıklı hanımefendilerden oluşuyor. Kursiyerimiz olmuş bu döneme kadar. Ve biz 2 ayda bir kurduğumuz Zalpaşa'nın önündeki çarşı da ciddi olarak artık tuttu. 70 kişiyle başladı, 100'ü geçti şu anda. İnşallah talep ve mal yetiştirebilirlerse her ayda yapabiliriz. O da onların ürün yetiştirmesiyle ilgili olacak. Eyüp Oyuncakçılığı artık ulusal bazdan Milli Eğitim Bakanımızla da bir görüşme yapmıştık. O da bizden bu ürünleri düzenli olarak kreşlerde, anaokullarında kullanmak üzere bir üretim tesisi kurulabilir mi gibi bir çalışmamız oldu. İnşallah onu da hayata geçirirsek Eyüp oyuncakları hem ulusal hem de uluslararası alanda Çin oyuncaklarıyla yarış eder hale gelecektir inşallah. Biraz daha olayı rakamsal olarak ucuzlatabilirsek hem organik hem bizi anlatan oyun gruplarıyla çocuklarımızı buluşturmuş olacağız. 5 yılda 5000 istihdamı açtık şu anda. İnşallah devam ediyoruz. Görüşmelerimiz de devam ediyor. Yoğun bir şekilde gelen taleplere cevap vermeye gayret ediyoruz. Genel yapıyı biliyorsunuz. Bunların hepsi işte masa başından tut da her şeye kadar insanların ilk başta istedikleri şey bu. Değerli arkadaşlar, Şu anda bile havalimanı için yine bize müracaat ettiler, eleman istiyorlar. Bunların tamamı orada açık görüşmeler, herkes katılabilir, gönderebilir. Gönderdiği kişilere nasıl ilgileniyor onu takip edebilirsiniz. Düğmeciler muhtarların üstünde geçen kendim spontane girdim. İçeride mülakat teknikleri öğretiliyordu. Firmada kendi mülakatını yapmaya geliyordu. Biz mülakat tekniklerini öğretiyoruz ama firmada kendi mülakatlarını yapmaya gelmişti. Firmalara da kendi birimimizi kullandırarak bunları yapmaya gayret ediyoruz. 2023 bütçesinin %5 kültür, %4 gençlik, %12 sosyal yardım, %17 altyapı, %33 de üst yapı olmak üzere tasnifini böyle yapmak durumunda kaldık. İnşallah bunları kültürü, gençliği ve sosyal yardımlaşmayı daha da artırarak devam edecek. Yani bunların gerçekleşme oranları değerli arkadaşlar %100 falan oluyor. Özellikle bu ilk üçün yani %5 yazdılar, %4 oldu falan. Bu 5, 5, 6 bile olabilir ama biz yapabildiğimizi, tutabildiğimizi, nereden koparabileceğimizi bakarak bunları yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yapılaşma, üst yapılarla ilgili meselelerimiz bittiğinde, işte şu anda spor salonuyla okulu birlikte yapmaya gayret ediyoruz. Onlar bittiğinde oradan kırptıklarımızı buraya, oralar bittiğinde buraya nakledeceğiz. İnşallah bir yüzme havuzu, bir spor salonu da lazım bu ilçeye. Çünkü bir tanesiyle Oğuzcan Polat'ın yanına yaptığımızla tamamına hizmet vermemiz mümkün değil. 72 bin öğrenci var sadece. 30 binde liseyi bitirmiş, üniversitede ara dönemde bekleyen, işe girmek için bekleyen olduğunu falan düşünürseniz 100 bin. 100 bin bir spor salonu olacak iş değil. Onun için bir Alibeyköy'de, Kemerburgaz Göktürk Havzası'nda da bir tane olmak üzere bizim böyle bir çalışmaya ihtiyacımız var. Yer çalışmaları, bakanlıklarla görüşmeler, bunların hepsi devam ediyor. Bulduğumuzu şeyle paylaşacağız. Bir daha söylüyorum, eve hiçbir şey götürmeyeceğiz. O yüzden biz bu şehre aşığız. Bu şehirde de herkes yaptığıyla anılacak. İnşallah dönemimizin sonuna kadar her türlü hizmeti elimizdeki imkanlarla vermeye gayret edeceğiz. Bu süreçte uzun dönemde bu bölgede hizmet vermiş belediye başkanlarımıza, rahmetli olanlara Allah rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Bir Fettah Kahraman, Kadir Akpınar, Necati Latifoğlu, rahmeti Rahman'a kavuştular. Allah rahmet eylesin diyorum. Dostlarımız olarak hala yaşamlarını sürdüren Allah da uzun hayırlı ömürler ihsan etsin. Hepsine Eyüp Uçak dostumuz, beraber meclis üyeliği yaptık. Sen de yapmış mıydın? Bir dönem sonra geldim, evet. Eyüp Uçak. Ahmet Genç Bey, İsmail Kavuncu Bey ve Remzi Aydın Bey'e de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepsinin şehirlere katkıları olmuştur. O dönemden bugüne bütün meclis üyelerine saygılar sunuyoruz. O gün vefat eden meclis üyelerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve sağ olan ve mecliste olmayan değerli dostlarımıza da uzun hayırlı ömürler Allah ihsan etsin diyoruz. Evet, buyurun.
Başkanım, öncelikle çalışmalarınız için teşekkür ediyoruz. Sunumunuz için de teşekkür ediyoruz. Umarım planladığınız performansla da değerlendirdiğiniz bundan sonraki yapmak istediğiniz projeleri gerçekleştirirsiniz. Şimdi ben iki konu hakkında merakımı gidermek açısından söz aldım. Birincisi 14 noktada kentsel dönüşüm ve tapu sorunundan bahsettiniz. Çırçır'ı söylemediniz. Birincisi Çırçır'ın durumunu merak ediyorum. İkincisi bu mahalle içlerinde bulunan oto tamircileri ve Alibeyköy Sanayi Sitesi konusunda da bir bilgi istiyorum. Çünkü bu mahalle içlerinde olan oto tamircileri gerçekten büyük sıkıntı arz ediyor. Bunların belirli bir noktada toplanarak belirli bir sanayi bölgesi oluşturulması konusunda bir projeniz var mıdır? Bilgi alırsam sevinirim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Çırçır plan dönüşümü benim muhtemde değil, Büyükşehir'le temas eden çalışmalar devam eden bir konu. Hem bir Çırçır ön tarafı hem arka tarafı. Çırçır iki tane var. Bir eski Çırçır olan yer, tapu sorunu çözülen 2000 yılından sonra yapılanlara tapu verilmemişti. Sonra Bakanlar Kurulu kararıyla onlara o tekrar verildi ama o işlemlerin sürmesi bu döneme kadar geldi. Bizim arkadaşlarımız da 3 yılda çalışarak 90 bina, yaklaşık 900 hane. Onun da işlemleri Milli Emlak bize devretti, biz de şimdi vatandaşlara devredeceğiz o çalışma. O da muhtarlığın, muhtarlığa sırtını verirsen sol tarafta daha çok olan yerlerden oluşuyor. Ama yine de aşağı Alibeyköy'ün içlerine doğru gelen böyle küçükler var ama ağırlığı oralar gibi gözüküyor. O belli noktaya geldi. Küçük sanayi ile ilgili iyi ki hatırlattın. Aslında çalışıyoruz. Yeri de var aslında ama Büyükşehir'le anlaşmamız lazım. Şu anda Kemer Çöplüğü'nün arkasında İstoç'un uhdesinde olan, ormandan İstoç'un aldığı. Kısmen de şu anda bizim İETT garajına da orada yer bulduğumuz, oradaki trafik vakfını da arkaya taşıyacağımız Büyükşehir'le ortak çalışma bir konu var. Onun yerine orada 250 dükkanlık bir alan çıkıyor aslında ve biz oraya talibiz. Bu tür görüşmelerle ilgili sizlerle destek verirseniz o bölgede 250 dükkanla biz küçük sanayi oraya taşıyabiliriz. Bütün masrafları da biz yapabiliriz ama yer konusunda benim o kadar büyük bir yerim olma ihtimali yok. Bunu da biliyorsunuz. Yani İstanbul'da efendim yani Kemer'de gidip surun oraya tamirci mi götür? Kemer'e yaptığım tamirci Eyüp'teki tamirci oraya giderler mi? Alibeyköy'e gider mi? Gitmez. Bizim şu anda bizim böldüğümüz bu havza Galatasaray'ın geldiği, İstanbul Üniversitesi'nin geldiği, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün geldiği bu Hasdal Havzası tam Eyüpsultan ortası oldu arkadaşlar.
3. Havalimanı'yla Edirne Kapı'yı baz alırsanız oralar ortası oldu. Hem de otoban yol kenarı olduğu için havalimanına gidene de hizmet vereceği için çok önemli bir lokasyon. Çok da iyi bir hizmete öncülük etmiş olur. Mevcut yerde de zaten çok sıkıntı durumdalar. Yani Büyükşehir orayı kullanmak istiyor haliyle. O yüzden yardım ederseniz küçük sanayi o bölgeden başka da uygun bir yer yok. Benim vereceğim yer bunlar gidip Ağaçlı köyünde bunlara öyle bir yer yapma imkanı yok. Çift alanda yapma imkanı yok. Kemerin iki kemer arasındaki arazide yapma imkanı zaten yok. Bir de yani işe yaramaz. Buradakiler orada o işe veremez. Topçulardaki adam arabasını tamire Kemerburgaz'a gidemez. Yani o yüzden bunun ulaşılabilirliğini doğru sağlamamız lazım. Ben o konuda açığım görüşmelere. Arkadaşlarla da yine paylaşırsınız. Bizim arkadaşlarımız biliyorlar konuyu nasıl olacağını. Bu bağlamda değerli Abdurrahim Karakoç'un güzel bir şiiri var. Bizim mesleğimizi en iyi anlatan bir şiir olarak literatüre girmiş. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. Dost konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana. Gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet. Başkanım teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.